Zira bir Eylül'de başlayan içimde ağaçlar dökmüştü yapraklarını, çimenler sararmıştı, rengi solmuştu tüm çiçeklerin, gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı, katar katar gidiyordu kuşlar uzaklara, deli deli esiyordu rüzgar, dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bahar. Neydi o bir zamanlar? Sevmişliğim, sevilmişliğim, o hey heyler, o delişmenlikler neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğim? Ne bu acıdan korlaşan yürek? Ne bu kurumuş nehir? Göz yaşım. Önümdeki diz boyu karanlıklar da ne? Ne bu ardındaki kül yığını? Elli yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran gamlı, yıkık. Eylül sonuma bir ilk yaz tazeliği getirdin. Mas mavi göğünle, cana can katan güneşinle, pırıl pırıl engin denizinle girdin içime. Çiçekler açtı dokunduğun, çimenler büyüdü yürüdüğün ve güller katmer katmer oldu güldüğün yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpıyor şimdi. Oldurduğun yemişlerin ağırlığından Dallarım yere değiyor Güneşi bakmadan Saçlarının bir Dolunay doğuyor Bakışlarından Gün boyu senden bir meltem esiyor Yanan alnına Uykusuz gecelerim Seninle apaydınlık Başım dönüyor Of başım dönüyor Yaşamaktan Ölebilirim artık Ölme diyorsan gitme, kal öyleyse. Sarıl sımsıkı, tenim ol, beni bırakma. Baksana, parmak uçlarım ateş. Lavlar fışkırıyor göz bebeklerimden. Haydi, gel, tut ellerimi, benimle yan. Benimle meydan oku her çaresizliğe. Benimle uyu, benimle uyan. Birlikte varalım on üçüncü aylara. Sen bir Eylül, sen Haziran.